Şimdi otizm spektrum bozukluğunun tanı ve takibinde çocuk hekiminin rolü isimli konuşmasını yapmak üzere Profesör Doktor Nahit Motavalli Mukaddes'i davet ediyorum. Katıldığı için teşekkür ediyoruz.
Neyse, ayarlamakta zorlandım. Merhaba, Çocuk Dostları Kongresi'ne katılmaktan ve bize bu daveti sağlayan Kongre Organizasyon Komitesi'ne çok teşekkür ederim. Pek çok zaman pediatlarla otizmi konuştum ve daha çok erken tanıyla ilgili semptomları öğrenmeye heveslerini gördüğüm için bugün biraz daha o konuda ayrıntılı bilgi verip ama yine de çocuk hekimlerinin genel bilgilendirmedeki önemli rolü sebebiyle otizme dair genel bilgileri de paylaşacağım. Evet, otizm hepinizin bildiği gibi, biraz önce Yankı Bey'in söylediği gibi psikiyatri sınıflama sistemleri içinde nörogelişimsel bozuklukların bir alt grubu, bir alt tanı grubu olarak ele alınıyor. Eskiden belki pek çoğunuz biliyorsunuz yaygın gelişimsel bozukluk başlığı altında yer alan bir kategoriyken bugün artık tek bir spektrum olarak bütün otizm türlerini hafiften ağıra bizim sınıflama sistemimiz ele alıyor. Genel olarak erken çocukluk çağında başlıyor ve temel belirtileri sosyal iletişimsel alanda yetersizlikler, tekrarlayıcı davranış paternidir. Çok kısaca bugünkü, yani 2013 yılından itibaren Amerika Psikiyatri Birliği'nin tanımladığı belirti kümelerine baktığımızda iki belirti kümesi söz konusudur. Birincisi sosyal ve iletişimsel alanlarda yetersizlik, ikincisi tekrarlayıcı, takıntılı, ritüelistik davranışlar. Peki birinci belirtiler nelerdir? Toplumsal ve duygusal karşılık vermede, insan ilişkisi başlatmada, sürdürmede bir sıkıntıdan söz ediliyor. Birinci semptomu. İkincisi beden dili ki bu göz kontaktıyla başlar. Göz kontaktında ifade edici beden dilini kullanımda bir sıkıntıları vardır. Üçüncüsü, insan ilişkisini sürdürmede, uygun biçimde başlatmada, sosyal normlara başlatmada bir sıkıntı. Bir bireyin otizm tanısı alması için her yaş diliminde mutlaka bu üç belirtiyi karşılaması gerekiyor.
İkinci belirti grubu tekrarlayıcı davranışlar. 4 belirti sayılıyor ama bu 4 belirti içinde 2 tanesinin olması tanı koymak için gerekiyor. Biri basmakalıp tekrarlayıcı motor davranışlar. Bunlar nelerdir? Hemen hemen 18, 13, 14 aylıktan sonra bunlar daha çok görülür. Nelerdir? Parmak ucunda yürüme, dönme, sallanma, kol çırpma, kanat çırpma, aynılıkta ısrar, değişime karşı direnç, bir objenin yeri değişse, kıyafeti değişse, tarz değişse, uyku ritüeli değişse buna isyan etme. Yoğun ve tuhaf ilgi alanları olabilir. Tabii çok farklı şeyler olabiliyor. Mesela araba amblemleri olabiliyor, gazetedeki ilanlar olabiliyor, banka amblemleri olabiliyor. Benim gördüğüm en tuhaf ilgi alanı ise bir çocuğun rakıya olan ilgi alanıydı. Muayeneye gelen 2 yaşında, 2,5 yaşında bir çocuk rakıyla muayene odasına girmişti. Ben de dehşetle sormuştum ne oluyor? Demişler ki rakı olmadan dışarı çıkmıyor. Başka bir hakikaten çok zorlayıcı ilgi alanı Nescafe kutularıydı. Bir aile bir bavul Nescafe kutusuyla her tarafa gidiyordu. Çünkü çocuk bütün boyutlardan ikişer tane olmadan hiçbir yere gitmiyordu. Onun için tuhaf ve anlamsız ilgi alanları sıklıkla hayatı olumsuz etkiliyorsa bu da belirtilerden biridir. Duyusal az veya çok uyarılma, bu kokuya hassasiyet, sese hassasiyet, tada hassasiyet şeklinde kendini gösterebiliyor. Küçük yaşlarda doğum gününe gidince dayanamayıp veya AVM'lerde veya beklenmedik gürültüde elleri kulaklarına gidebilir. Çok kokulu, keskin kokulu yiyeceklerden çok rahatsız olup mideleri bile bulanabilir. Gerçekten bunlar bunu bizim algıladığımızdan çok daha fazla algılıyorlar. Bu belirtilerden 2 adet bulunması yine otizm tanısı için önemli. Biz tanı koyarken genelde şu kriterlere dikkat ediyoruz. Erken çocuklukta başlaması, hayatı olumsuz etkilemesi ve bu bir fiziksel gerilik veya gelişim geriliğinden dolayı ortaya çıkmaması. Yine neleri belirtiriz? Zihinsel gerilik var mı? Bugünkü kriterlere göre olguların %30, %40 farklı araştırmacılar tarafından zihinsel bir yetersizlik eşlik ediyor. Dil gelişimi yine çocuk yaşta %50'sinde, ergenlikte, erişkinde %30'unda aksamalıdır, yani becerisi yoktur. Başka nörogelişimsel bozukluklar, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, tik vesaire eşlik edebilir. Tıbbi bozukluklar, en çok bildiğiniz Fragile X, tüberoskleroz, nörofibromatozis, görme engellilik, işitme engellilik, kromozomal anomaliler, metabolik bozukluklar ortalama olguların %25 ila %35'inde rapor ediliyor ve bazı olgularda katatoni eşlik edebilir.
Epidemiyolojik veriler eskiden nadir söyleniyordu. Şimdi en çok üzerinde durulan rakam, bu bilgileri kısa geçeceğim, 64'te 1 gibi. Bu Amerika rakamlarıdır. Türkiye'de henüz yaygın bir epidemiyolojik çalışma yok. Kore'de yapılan bir çalışmada da %2,6 gibi belirtildi. Yani şu anda ortalama genel konsensus olan hani %1,5-2 gibi bir rakamdan söz edilebilir. Bu da erkeklerde kızlardan bütün nörogelişimsel bozukluklar gibi daha fazla görülüyor. Etiyopatogenezine dair yine çok kısa bilgiler vereceğim. Dediğimiz gibi bu bir nörogelişimsel bozukluk. Yani beynin gelişiminde bir bozukluk ve farklılık söz konusudur. Nasıl ortaya çıkıyor bu? Bir genetik yatkınlık ve çevresel faktörlerin birleşimiyle beyin etkileniyor. Şimdi ayrıntılı olarak bunlardan söz edemeyeceğim ama genetiği çok destekleyen monozigot ikizler arasında konkordansın yüksekliği, geniş aile fenotipi kavramlarıdır en çok destekleyen. Ama yine de monozigotlar arasında %100 bir beraberlik olmaması muhtemel çevresel risk faktörlerini akla getiriyor. Şimdi bu çevresel risk faktörlerden de birazdan kısaca söz edeceğim. Peki beyinde ne oluyor? Diyelim ki genetik yatkınlık çevresel faktörlerle birleşince beyinde bazı bölgelerde, özellikle otizm semptomatolojisiyle ilgili bölgelerde hacimde bir artış vardır. Bu bölgeler frontal bölge, amigdala ve temporal lobdur. Bildiğiniz gibi frontal lob daha çok dikkatle, inhibisyonla ilgili, yürütücü işlevlerle ilgili. Amigdala özellikle bizim sosyal davranış ve duygularımızla ilgili ve temporal lob dille ilgili bölgeler. Şimdi en önemli şey, bu çocukların doğuşta baş çevreleri ölçülüyor. Bunlar normal. Sonra bakılıyor ki 6 ay ile 3 yaş arasında baş çevresinde bir pik yaptı. Normalden daha farklı bir gelişme var. Demek ki ne oluyorsa beyinde 6 ay ile 3 yaş arasında oluyor ve otizm semptomlarının ortaya çıkması da aynı döneme denk geliyor. Bu dönemin anlamı nedir? Bu dönem hücrelerin büyüme, sinaptogenezis, nöral bağlantıların olduğu devredir. Bu sebepten dolayı beyin 6 ayla 3 yaş arasında daha farklı geliştiği için biz erken tanı üzerinde duruyoruz. Belki çevresel faktörlerle bu gelişim üzerinde katkımız olur diye düşünüyoruz. Peki dedik çevresel risk faktörleri, bugüne kadar araştırılmış çevresel risk faktörleri içinde en çok onay alan ileri baba yaşı, ileri anne yaşıdır. En çok da ileri baba yaşı, yani yaşlı sperm, yaşlı ovum.
Çocuk hekimlerine muhtemelen en sık sorulan şeyler, aşılarla bağlantısı var mı? Katiyen bağlantısı yok, bu defalarca kanıtlandı. Beslenmeyle bir bağlantısı yok. Diğer risk faktörleri şu anda daha çok araştıralım diyorlar. Tarım ilaçları, egzoz dumanı, hipoksi, prematürite. Bunların nonspesifik etkisi bütün gelişimsel problemlerde var. Ama en önemlisi prenatal yaşamda bunlara maruz kalma. Dolayısıyla gen ve çevre etkileşimiyle beynin farklı gelişmesi ve otizm belirtilerinin ortaya çıkması söz konusu. Biz tanıyı nasıl koyuyoruz? Bunun biyolojik bir markerı yoktur. Daha çok ebeveynden bilgi alarak ve çocuğu gözlemleyerek bu tanı konulur. Genel olarak 2 yaştan küçük çocuklarda da pek çok belirtiyi, en azından risk belirtilerini görmemiz mümkün. Ama 2 yaştan büyüklerde, 2 yaşta artık tanı stabilitesi çok yükseliyor. Ama 2 yaşın altında, 1,5 yaşın altında çocuklarda da biz gördüğümüz belirtilerden risk belirtisi olarak söz edip ve bunun üzerinde duruyoruz. Bizim otizm tanısı, bir çocuk hekiminin otizmle ilgili ön tanıyı koyabilmesi için normal sosyal gelişimi iyi bilmesi lazım. Normal bir bebek 1 aylıkken göz kontaktı kurar, karşılıklı gülümser. 6 aylık bir bebek yüz şeklini taklit edebilir. Bunu muayenede ne yapabiliriz? Dilimizi çıkarabiliriz. 6 aylık bebek dilini çıkarabiliyor mu? Tabii ben bazen küçük bebek geldiğinde böyle muayene ettiğimde aile gülüyor, şaşırıyor. Hani bunca zaman bekledik, koskoca kadın dilini mi çıkaracaktı çocuğumuzu, ama bu bir muayene üslubudur. Ayrılma kaygısı ebeveynden veya yabancıları gördüğünde rahatsız olması daha çok 8-9 aylıkken başlar. Aynı dönemde C oyunu da başlayabilir. C oyunu adeta ayrılığı kompanse etmek için gelişen, çok evrensel oynanan bir oyundur ve ilk motor taklitlerden biridir. Aynı dönemde yavaş yavaş bay bay öpücük bir yaşa doğru başlayabilir. Bunlar ilk basit taklite dayalı beceriler. Ortak dikkat, otizmi diğer gelişimsel bozukluklardan ayırabilen en önemli şeylerden biri. 1 yaşla 15 ay arası başlıyor. Nedir ortak dikkat? Çocuğa bir balon, seveceği bir şey gösterirsiniz. Bak uçak, bak balon, bak anne. Çocuk ona bakıp dönüp size bakabiliyor mu? Şu üçgen çizilebiliyor mu? Bu çok önemlidir. Normal çocuk 1 yaşla 15 ay arası bunu becerebilir. Yaşıtlarına ilgi yine bakma, gülümseme, yan yanaysa cici yapma 1 yaştan sonra başlıyor. 2 yaşta çocuklar paralel oyun oynarken 3 yaşta beraber evcilik, doktorculuk, polis hırsız yavaş yavaş başlar. Yani senaryolu, hayali, kurallı oyunlar.
Bu oyunları oynayan çocuklar doğal olarak yetişkin rolünü oynadıkları için 4 yaşlarında empati becerisine gelişir. Karşı tarafın ne hissettiğini anlama şansı olur. Bu normal gelişen 0 ile 4 yaş arası bir çocuğun gelişimi. Yine konuşma gelişimi 5-6 aylıkken bir çocuk agulama, 8-9 aylıkken heceleme ve 1 yaşında da anlamlı kelimeler, 1,5-2 yaş arası cümleler başlar. Eğer başlamıyorsa bu anlamlıdır, ciddiye almamız lazım. Şimdi peki çocuk hekimi pratiğinde erken tanı çok önemli ve belki çocuk hekimleri esas erken tanıyı koyarak bu çocukların hayatında en önemli, prognozun gidişinde en önemli rolü olan kitle olabilirler. Dolayısıyla muayene ettiğiniz zaman ben sadece kısa ipuçlarını vereceğim. 6-9 ay bebekte iletişimsel açıdan eğer konuştuğunuzda yüzünüze bakmıyorsa, seslendiğinizde bir agulayarak sesinize yanıt vermiyorsa, diğer şeyler daha minör, onları bold yazmadım, şüphelenebilirsiniz. Sosyal açıdan göz kontaktı yetersizse, güldürdüğünüzde gülmüyorsa, adını çağırdığınızda, özellikle 8-9 ayda bu çok önemli bir şeydir. Ahmet, Ahmet diyorsunuz, dönüp bakmıyorsa, kucağınıza aldığınızda hiçbir duygusu yoksa veya onunla oynamanızı beklemiyorsa düşünmeniz gerekir. Hipotonik bebekler yine riskli bebeklerdir. Oyun açısından yine bu çocuklar daha çok tekrarlayıcı oyunlar 6-9 ay arası. Bazılarında gördüğümüz ilk stereotipik davranış ağız açıp kapama sık görülür anlamsız biçimde. Bazı objelere ışığa takabilirler. Canlı nesnelerden çok cansızlara bakabilirler ve huysuz, huzursuz veya aşırı pasif çocuklar olabilirler. Bu 6-9 aylık bir bebekte bu özellikleri görürseniz riskli bebek diyebilirsiniz. 9 aydan sonra biraz daha net belirtiler görme şansınız söz konusu. Yine güldürdüğünüzde gülmüyorsa, konuştuğunuzda yüzünüze bakmıyorsa, eğer ona bir şey gösterdiğinizde dönüp ona bakmıyorsa, kendisi işaret parmağı artık bir yaştan sonra kullanmıyorsa, onunla etkileşime girmeniz zorsa yine şüphelenebilirsiniz. Bu çocukların ebeveyniyle bile, yani bu dediğim 9 ayla 2,5 yaş arası, etkileşimi kısıtlı, bay bay yapmayı beceremez, spontan taklidi yetersiz, adını çağırdığınızda bakmaz ve en önemlisi bir yaştan sonraki bir çocuk eğer 5 tane sessiz harf, Beceremiyorsa, dada, mama, baba, hav hav, miyav, bunlarda hep 5 tane sessiz harf var ve bunlar ne demektir? 9 aylıktan sonra çocuklar çıkarır, çıkaramıyorsa bu yaşlarda bir çocuk o zaman yine riskli bebektir. Şimdi bir M-CHAT diye bir skala vardır. Bu erken otizm tanısı için pek çok ülkede ya aile hekimleri ya çocuk hekimlerinin taramalarda kullandığı 23 itemlik bir ölçektir. Bunun tabii Türkiye'ye biz kültürel adaptasyonunu yaptık. Doktor Bülent Kara, o da pediatrik nörolog. Orada şöyle bir sıkıntı oldu. Bunu genel olarak Amerika'da verirler, ebeveyn doldurur. Eğer belli risk faktörleri varsa, belli semptomları karşılıyorsa o çocuk görüşmeye çağrılır otizm için. Fakat Türkiye'de bu şekilde doldurulduğunda yanlış cevap oranı çok yüksek ve neredeyse aileler çocuklarının yarısını, %50'sini otizmli diye rapor ettiler. Dolayısıyla biz strateji değiştirdik. Sağlık ekibi, hemşireler ve psikologlar bunu ailelere uyguladılar. Onlar uyguladığı zaman bazı itemlerinin tanı değerinin psikiyatrik muayenede çok yüksek olduğunu gördük. Şu anda da Sağlık Bakanlığı bir tarama projesi başlatıyor aile hekimleri ve aile sağlığı merkeziyle. Bunun belli itemleri orada kullanılacak. Bizim için hem Amerika hem Türkiye'de bulunan otizmin kırmızı bayrak belirtileri bu 18 ayla 36 ay için nelerdir? Eğer başka çocuklara ilgi göstermiyorsa, işaret parmağıyla size bir şeyi göstermiyorsa, nesneleri getirip herhangi bir şey göstermiyorsa, hayali oyun oynamıyorsa, sizi taklit etmiyorsa, adını çağırdığınızda bakmıyorsa, 1-2 saniyeden uzun süre yüzünüze bakmıyorsa, sizin dikkatinizi yaptığına çekmek istemiyorsa ve diğer insanların ne yaptığını, ne ettiğini umursamıyorsa bu çocuk mutlaka psikiyatrik muayeneyi hak ediyor. Çünkü riskli çocuktur M-CHAT'e göre. Yani bu belirtilerin herhangi birini karşılıyorsa mutlaka psikiyatrik değerlendirmeyi yapmak lazım. Şimdi 3 yaş altına çok durdum. 3 yaştan sonra artık klasik belirtiler yerleşmiştir. Neredeyse pek çok kişi, komşular bile tanı koyabiliyor. Bu çocukların taklit becerisi yetersiz, yalnızlığı tercih ediyor, insanların yüzüne bakmıyor, güldürdüğünüzde gülmüyor, boş gülmeleri var, kendi kendine gülebilir, çağırdığınıza bakmaz, bir yere çarptığında ağrı hissetmeyebilir, gıda tatlarına çok duyarlı olabilir. Alıcı dili ve ifade edici dilinde sıkıntılar var. Bazılarında anlama da sıkıntıdır. Özellikle anlamada sıkıntı olanların prognozu daha da problemlidir.
İfade edici dil de yani yaşıtlara göre geç gelişir. %50'si okul öncesinde mevcut olanaklarla ifade edici dili kazanıyor ama o da kısıtlı düzeyde olabilir. Söyleneni tekrarlama, aynı şeyi tekrarlama gibi sabit bir sesle, monoton bir sesle konuşma gibi özellikler gösterebilir. Ancak ergenlikte şu anki verilerimize göre %70'inde belli düzeyde en azından ihtiyaçları karşılayacak kadar konuşma var. Tabii bir spektrumdur bu. Bazıları hikaye de anlatabilir, dedikodu da yapabilir. Tekrarlayıcı davranışlar yaşla birlikte daha çok oturmuştur. Biraz önce size örneklerini verdim. Biz tanıyı için değerlendirirken ailenin getirdiği videolara bakarız, ayrıntılı gelişimsel öykü alırız. Doktor muayene odası yapılandırılmamıştır, orada gözlemleriz. Yapılandırılmış daha çok psikologların uyguladığı testlerdir. Bir takım vakanın özelliğine göre belli incelemeler isteriz ama olmazsa olmazımız işitme testidir. Prognoz,
Nahit Hocam, toparlayabilir miyiz? Çünkü bir sonraki oturum.
bir dakikam var peki.
Peki.
Geçmişe göre daha çok olumlu gidiş bildiriliyor. %10 ile %37 arasında tanı kaybı söz konusu. Geri kalan vakaların %20'sinde iyi gidiş, %30'da orta gidiş, %50'de kötü gidiş var. Tedavi temel olarak eğitsel yaklaşımdır. Mutlaka bir çocuk psikiyatrı denetiminde olmalıdır ve psikofarmakolojik tedaviler sık kullanıyoruz. Pediatrik pratikte bunun önemi nedir? Erken tanıda biraz önce üzerine durdum. Bir de en çok güvenilen hekim grubu sizsiniz. Dolayısıyla aşı yaptıralım mı, diyet verelim mi size soruyorlar. Ve ayrıca fizik muayenesi, hospitalizasyonu, kan alınması için bu çocuklara biraz farklı yaklaşmak lazım. İhtiyaç duyduğunuzda bir çocuk psikiyatrından konsültasyon alabilirsiniz. Evet, ben burada bitiriyorum. Bu profesyoneller için yazdığım bir kitapta, ikinci baskısı 2017'de bu ay çıkıyor. Arzu edenler alıp ayrıntılı bilgi edinebilir. Bu kitapta yine bu ay çıkıyor, Bebeklikten Erişkinliğe Otizm, aileler için bir kılavuzdu. Ta tanı konulduğundan erişkinliğe kadar her yaş diliminde karşılaştıkları zorluklar ve baş etme yöntemleri. Sabrınız için teşekkürler.
Evet, Profesör Doktor Nahit Motavalli Mukaddes'e bu bilgilendirici ve anlaşılır sunumu için teşekkür ediyoruz.